Suriye çölünün ortasında, Deyrizor'un kırk yedi kilometre güneyinde terk edilmiş bir çiftlik vardı. Dışarıdan bakıldığında savaşın yıktığı binlerce yapıdan biri gibi görünüyordu. Duvarları kurşun delikleriydi, çatısı yarı çökmüştü. Ama Ankara'daki teşkilat merkezinde bu koordinatlar dört yıldır açık tutulan bir dosyanın son satırını oluşturuyordu. Dosyanın adı Hayalet idi. Hedef, DAEŞ'in Suriye-Irak bölge sorumlusu. Kod adı Ebu Süleyman. Gerçek adı Muhammed Halid el-Ravi'ydi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu, Musullu. iki bin üç yılında Amerikan işgaline karşı direniş gruplarına katılmıştı. iki bin altıda El-Kaide'nin Irak koluna geçti. iki bin on dörtte DAEŞ'in kuruluşunda yer aldı. El-Ravi sıradan bir terörist değildi. Askeri eğitim almıştı, Saddam döneminde istihbarat subayı olarak görev yapmıştı. Örgüt içinde mühendis lakabıyla tanınıyordu. Bombalı araç saldırılarının mimarıydı. iki bin on beş ile iki bin on yedi arasında düzenlenen altmış üç saldırının arkasında onun parmağı vardı. dört yıl boyunca hiçbir istihbarat servisi onu göremedi. Hiçbir uydu görüntüsü yüzünü yakalamadı. Amerikan Merkezi İstihbarat Teşkilatı bile dosyasını muhtemelen ölü kategorisine almıştı. Ama teşkilat farklı düşünüyordu. Çünkü örgütün Suriye-Irak hattındaki operasyonları onun tarzını taşıyordu. iki bin yirmi bir yılının sonbaharında Ebu Süleyman son kez görüntülendi. Rakka'nın düşmesinden aylar sonra örgütün son kalelerinden birinde kısa bir video çekilmişti. Yüzü örtülüydü, sesi dijital olarak değiştirilmişti. Ama yirmi üç saniyelik bu kayıt, teşkilatın elinde en değerli veri olacaktı. Video propaganda amaçlıydı, örgütün yenilmediğini, mücadelenin devam ettiğini ilan ediyordu ama teşkilatın analistleri başka bir şey fark etti. Konuşmacının vücut dili, el hareketleri, duruş şekli tanıdık geliyordu. Bu adam daha önce görülmüştü. Ankara'da Sinyal İstihbaratı Birimi yedi kişilik özel bir ekip kurdu. Görevleri basit görünüyordu. yirmi üç saniyelik ses kaydından adamı bulmak. Gerçekte ise imkansıza yakın bir işti. Ses değiştirilmişti, arka plan gürültülüydü. Üstelik hedef dört yıldır sessizdi. Ekip, teşkilatın en modern tesislerinden birinde çalışıyordu. Ankara'nın dışında, ormanlık bir alanda kurulu özel bir bina. Dışarıdan sıradan bir lojistik şirketi gibi görünüyordu. İçeride ise milyonlarca dolarlık ses analiz ekipmanı bulunuyordu. Ekibin lideri tecrübeli bir ses analisti olan Yüzbaşı Kemal'di. kırk iki yaşındaydı, on sekiz yıllık istihbarat geçmişi vardı. Ses biyometrisi alanında Türkiye'nin en yetkin isimlerinden biriydi. Yurt dışında eğitim almıştı, uluslararası konferanslarda tebliğ sunmuştu.
Onun için bu dosya kişisel bir mesele haline gelmişti. Beş yıl önce Ebu Süleyman'ın emriyle düzenlenen saldırıda arkadaşını kaybetmişti. Teğmen Ahmet, Suriye sınırında görev yaparken bombalı araç saldırısında şehit olmuştu. O günden beri Kemal bu dosyanın üzerinde çalışıyordu. Ses biyometrisi teknolojisi son on yılda devrim yaşamıştı. Artık bir insanın sesi parmak izi kadar benzersiz kabul ediliyordu. Ses telleri, boğaz yapısı, nefes ritmi hatta dudak hareketleri bile matematiksel modele dönüştürülebiliyordu. Ama bunun için temiz bir kayıt gerekiyordu. Teknolojinin temelinde voice print yani ses izi kavramı yatıyordu. Her insanın ses organları farklı boyut ve şekildeydi. Gırtlak, dil, damak, dişler ve dudaklar ses dalgalarını benzersiz şekilde modüle ediyordu. Bu özellikler değiştirilemezdi, kılık değiştirmek gibi sesini tamamen saklamak mümkün değildi. Yüzbaşı Kemal'in ekibi önce ses filtreleme çalışmalarına başladı. yirmi üç saniyelik kayıttaki yapay değişiklikler tek tek analiz edildi. Dijital ses değiştirme yazılımları belirli algoritmalar kullanıyordu. Bu algoritmalar tersine mühendislikle çözülebilirdi. Ekip, piyasadaki on iki farklı ses değiştirme yazılımını test etti. Her birinin frekans karakteristiklerini inceledi. Sonunda kayıtta kullanılan yazılımı tespit ettiler. Rusya menşeli, askeri düzeyde bir program. Bu yazılımın algoritması çözüldüğünde orijinal sese yaklaşmak mümkün olacaktı. Üç hafta süren çalışma sonunda elimizde on yedi saniyelik temizlenmiş bir kayıt vardı. Ses hala biraz bozuktu ama artık analiz edilebilir durumdaydı. İnsan kulağı farkı seçemezdi belki ama bilgisayar algoritmaları her nüansı yakalayabiliyordu. Bu kayıt teşkilatın ses veri tabanına yüklendi. Veri tabanı on yılda oluşturulmuştu. İçinde on binlerce teröristin ses örneği bulunuyordu. Telefon dinlemelerinden, propaganda videolarından, sorgu kayıtlarından toplanan sesler. Her kayıt matematiksel ses izine dönüştürülmüştü. Sistem ilk taramada dört yüz yetmiş iki olası eşleşme buldu. Bu sayı çok yüksekti. Algoritma benzerlik eşiğini yüzde yetmişe ayarlamıştı. Daha yüksek eşik kullanılsaydı hedef kaçırılabilirdi. Eşleşmelerin büyük çoğunluğu hızla elendi. Kimileri ölmüştü, kimileri cezaevindeydi. Bazıları Türkiye'de tutuklanmıştı, bazıları Irak ve Suriye'de öldürülmüştü. Geriye kalan otuz yedi isim detaylı analize alındı. Her birinin bilinen tüm ses kayıtları Ebu Süleyman'ın sesiyle karşılaştırıldı. Ama Ebu Süleyman bu listede yoktu. Çünkü onun başka ses kaydı bulunmuyordu. Dört yıl boyunca tek kelime etmemişti, en azından kaydedilen bir ortamda. Adam gerçekten hayalet gibi yaşıyordu. İşte tam bu noktada teşkilat farklı bir strateji izlemeye karar verdi. Hedefin sesini aramak yerine hedefin çevresini aramaya başladılar. Mantık basitti.
Ebu Süleyman kimseyle konuşmasa bile etrafındaki insanlar konuşuyordu. Korumaları, kuryeleri, temas kurduğu kişiler mutlaka iz bırakıyordu. İnsan istihbaratı birimi devreye girdi. Suriye ve Irak'taki kaynaklar aktive edildi. Örgütten kaçanlar, yakalanan militanlar, aileleri tehdit altında olanlar sorgulandı. Ebu Süleyman'ın yakın çevresi hakkında bilgi toplama başladı. iki bin yirmi üç yılının Mart'ında Irak'ın Anbar vilayetinde yakalanan bir DEAŞ kurye önemli bir bilgi verdi. Ebu Süleyman'ın yakın korumasının adını Halit. kırkıncı yaşlarında Suriyeli, Halep doğumlu. Bu isim veri tabanında arandığında bir ses kaydı çıktı. Kayıt iki bin yirmi yılına aitti. Türkiye'de yakalanan başka bir teröristin sorgusunda elde edilmişti. Teröristin telefonunda şifreli bir uygulama bulunmuştu. Uygulama silinmiş görünüyordu ama teknik ekip verileri kurtarmıştı. İçinde Halit'le yapılmış bir görüşme vardı. Görüşmede Halit, birine emirin emri diyerek talimat veriyordu. Sesin arkasında başka bir ses duyuluyordu. Çok kısa, sadece birkaç kelime. Hayır, yarın değil. Üç kelime, iki saniye ama bu iki saniye altın değerindeydi. Yüzbaşı Kemal bu iki saniyeyi yirmi üç saniyelik orijinal kayıtla karşılaştırdı. Ses filtreleme yazılımı saatler süren hesaplamalar yaptı. Frekans analizi, formant karşılaştırması, prozodik inceleme yapıldı. Sonuç yüzde seksen üç eşleşme gösteriyordu. Bu oran kesin kanıt sayılmazdı. Mahkemede kabul edilmezdi. Ama istihbarat için yeterliydi. Artık bir iz vardı, takip edilebilir bir ipucu. Şimdi soru Halit'i bulmaktı. Koruma dört yıldır Ebu Süleyman'ın yanındaysa onun izini sürmek hedefe götürebilirdi. Korumalar her zaman ana hedeften daha görünürdü. Daha az dikkatliydiler, daha çok hata yapıyorlardı. Teşkilatın saha ekipleri harekete geçti. Suriye'nin kuzeydoğusunda, Türkiye sınırına yakın bölgelerde çalışan kaynaklar devreye alındı. Bu bölgede Türkiye'nin güçlü bir varlığı vardı. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı harekatları sayesinde geniş bir alan kontrol ediliyordu. Halit'in ailesi araştırıldı. DEAŞ'a katılmadan önce Halep'te berberlik yapan sıradan bir adam olduğu öğrenildi. iki bin on dörtte örgüte katılmıştı. Ailesinin bir kısmı Türkiye'ye sığınmıştı. Kardeşi İstanbul'da yaşıyordu. Annesi Gaziantep'teki kamptaydı. Aile izlemeye alındı. Telefonları dinlendi. İnternet trafiği takip edildi. Aylarca hiçbir şüpheli temas olmadı. Aile gerçekten bağını koparmış gibiydi. Ta ki Haziran ayına kadar. Kritik bilgi Haziran ayının ikinci haftasında geldi. Halit'in kardeşi Türkiye üzerinden Almanya'ya kaçmaya çalışırken Edirne sınırında yakalandı. Sahte pasaport kullanıyordu. Sorgusunda verdiği bilgiler dosyayı tamamen değiştirdi. Kardeş başlangıçta direndi.
Halit'le yıllardır görüşmediğini söyledi. Ama sorgu uzmanları tecrübeliydi. Psikolojik baskı uygulamadan sadece mantıksal argümanlarla onu konuşmaya ikna ettiler. Kardeş, Halit'in iki bin yirmi iki yılından beri Deyrizor bölgesinde olduğunu söyledi. Çölde bir yerde diye tanımladı. Daha da önemlisi, Halit'in düzenli aralıklarla ailesine şifreli mesajlar gönderdiğini açıkladı. Mesajlar Telegram üzerinden, sahte hesaplardan geliyordu. İçerik sıradan görünüyordu. Aile selamları, sağlık soruları, günlük şeyler. Ama belirli kelimeler tekrarlanıyordu. Güneş, su, ekmek gibi kelimeler aslında şifreli anlamlar taşıyordu. Teşkilatın siber istihbarat birimi bu mesajları izlemeye aldı. Kardeşin telefonundaki tüm geçmiş mesajlar incelendi. altı ay boyunca her yeni mesaj analiz edildi. Kelime seçimleri, yazım hataları, gönderim saatleri kataloglandı. Bir pattern ortaya çıkmaya başladı. Mesajlar genellikle gece geç saatlerde gönderiliyordu. Suriye saatiyle gece bir ile üç arası. Bu detay önemliydi. Suriye'nin büyük bölümü elektrik kesintilerinden muzdaripti ama mesaj gönderen kişi kesintisiz elektriğe sahipti. Jeneratörle çalışan bir yer olmalıydı. Örgütün üst düzey üyelerinin kaldığı yerler genellikle böyle donatılırdı. Sıradan militanlar karanlıkta kalırken liderler konforda yaşıyordu. İkinci ipucu coğrafi referanslardı. Mesajlarda dolaylı şekilde nehir ve çöl kelimelerinden bahsediliyordu. Bir mesajda balıklar iyi yazıyordu. Başka birinde kum fırtınası var deniyordu. Fırat Nehri'nin çölle buluştuğu bölge Deyrizor. Ama Deyrizor geniş bir alandı. Yüzlerce kilometre karelik çöl, düzinelerce köy, yüzlerce terk edilmiş yapı. Hedefi daraltmak için daha fazla veriye ihtiyaç vardı. Satelit görüntüleri tek başına yetmezdi. Teşkilat üçüncü bir veri kaynağı kullandı. Yerel kaynaklar. Deyrizor bölgesinde çalışan aşiret liderleri, eski muhtarlar, örgütten kaçan militanlar. Bu insanlar bölgeyi karış karış biliyordu. Bir kaynak özellikle değerli bilgi verdi. Eski bir DEAŞ lojistikçisiydi, iki bin yirmi birde örgütten kaçmıştı. Deyrizor'un güneyinde, ana yollardan uzak bir çiftlikten bahsetti. Örgütün üst düzey isimleri orada toplantı yaparmış. Çiftliğin yaklaşık konumunu tarif etti. Şehrin kırk ile elli kilometre güneyinde, eski bir petrol tesisinin yakınında. Bu bilgi uydu görüntüleriyle doğrulandı. Tarif edilen bölgede üç tane aday yapı tespit edildi. Eylül ayında beklenmedik bir gelişme yaşandı. DAEŞ'in propaganda kanallarından birinde yeni bir ses mesajı yayınlandı. Mesaj örgütün Suriye-Irak bölgesi hakkındaydı.
Mücadele devam ediyor, zafer yakın gibi standart propaganda içeriyordu. Konuşan kişinin kimliği açıklanmamıştı. Ama sesin tonu, vurgulaması, kelime seçimi dikkat çekiciydi. Teşkilat bu kaydı anında ele aldı. Ses analiz sistemine yüklendi. yirmi üç saniyelik orijinal kayıtla karşılaştırma yapıldı. Sonuç şok ediciydi. yüzde doksan yedi eşleşme. Bu oran neredeyse kesin kimlik demekti. Dört yıl sonra Ebu Süleyman ilk kez sesini duyurmuştu. Adam hala yaşıyordu, hala aktifti. Ama bu sefer teşkilat hazırdı. Ses kaydı sadece kimlik tespiti için değil, lokasyon tespiti için de kullanılabilirdi. Modern akustik analiz sesin nerede kaydedildiğini de söyleyebiliyordu. Akustik analiz ortamın yankı özelliklerini inceliyordu. Ses dalgaları duvarlara, tavana, zemine çarpıp geri dönüyordu. Bu dönüşler kaydın frekans spektrumunda iz bırakıyordu. Kapalı alan mı, açık alan mı, duvarlar sert mi yumuşak mı, tavan yüksek mi alçak mı sorularının cevapları buradaydı. Yeni kayıt bu analize tabi tutuldu. Uzman ekip günlerce çalıştı. Sonuçlar ilginçti. Orta büyüklükte kapalı bir mekan, muhtemelen beton duvarlar, alçak tavan. Oda yaklaşık dört metre, genişliğinde ve altı metre uzunluğundaydı. Arka planda çok hafif bir motor sesi vardı. Frekans analizi bunun küçük bir dizel jeneratör olduğunu gösterdi. Motor saniyede yaklaşık elli devir yapıyordu, bu da beş kilowatt civarı güç üreten bir jeneratöre işaret ediyordu. Bu veriler uydu görüntüleriyle birleştirildi. Deyrizor bölgesinde jeneratör kullanan yapılar filtrelendi. Gece görüntülerinde ısı yayan noktalar işaretlendi. Yüzlerce bina aday listesine girdi. Ama çoğu elenebilirdi çünkü sivil yerleşim yerleriydi. Teşkilatın uydu analiz ekibi farklı bir yaklaşım denedi. Son altı ayda gece görüntülerinde ısı imzası tespit edilen izole yapıları aradılar. Çöl ortasında, yerleşim yerlerinden uzak, düzenli enerji tüketen binalar. Filtreleme kriterleri sıkılaştırıldı. En yakın köye en az on kilometre mesafe, ana yollara en az beş kilometre mesafe, düzenli araç trafiği olmayan ama ara sıra ziyaret edilen yapılar. Liste yirmi üç yapıya düştü. Bu yapıların her biri T B iki, insansız hava araçlarıyla detaylı keşfe alındı. Gündüz ve gece görüntüleri toplandı. Termal kamera kayıtları incelendi. Araç hareketleri izlendi. on sekizinci yapı dikkat çekiciydi. Deyrizor'un kırk yedi kilometre güneyinde, ana yollardan uzak bir çiftlik. Uydu görüntülerinde terk edilmiş görünüyordu ama termal kameralar farklı bir hikaye anlatıyordu. Çiftliğin bodrum katından düzenli ısı yayılımı tespit ediliyordu. Isı imzası gece boyunca sabitti, bu da jeneratörün sürekli çalıştığını gösteriyordu. Gece saatlerinde pencerelerin kenarından zayıf ışık sızıntısı vardı. Birileri orada yaşıyordu. Haftada bir ya da iki kez tek bir araç gelip gidiyordu. Araç her seferinde farklı bir güzergah kullanıyordu. Bazen kuzeyden geliyordu, bazen güneyden. Asla aynı rotayı iki kez izlemiyordu.
Bu davranış kalıbı profesyonel gizlenme protokolüne işaret ediyordu. Sıradan kaçaklar bu kadar disiplinli olmazdı. Burada ya üst düzey biri saklanıyordu ya da önemli bir operasyon merkezi vardı. Her iki durumda da hedef değerli sayılırdı. Teşkilat çiftliği öncelikli hedef olarak belirledi. Ama kesin kanıt gerekiyordu. Ebu Süleyman'ın orada olduğundan yüzde yüz emin olunmalıydı. Yanlış hedef vurmak hem operasyonel hem diplomatik açıdan felaket olurdu. Diplomatik boyut özellikle hassastı. Deir Zor bölgesi karmaşık bir güç dengesine sahipti. Amerikan güçleri, Rus güçleri, İran destekli milisler, yerel aşiretler iç içe geçmişti. Yanlış bir adım uluslararası krize dönüşebilirdi. Onay Kasım ayının son haftasında geldi. Türkiye'nin Suriye'deki müttefik güçlerinden biri çiftliğin yakınında bir keşif gerçekleştirdi. Üç kişilik bir tim gece karanlığında çiftliğe beş yüz metre kadar yaklaştı. Risk büyüktü. Yakalanırlarsa işkence ve ölüm kaçınılmazdı. Ama tim tecrübeliydi. Çölde ilerleme, gece görüş, sessiz hareket konularında uzmanlaştırılmışlardı. beş yüz metre mesafeden yönlü mikrofon kullandılar. Cihaz binadan gelen sesleri yakalayabiliyordu. Kayıt kalitesi düşüktü ama içinde kritik bir detay vardı. Bir adamın sesi, Arapça birkaç cümle, sabah toplantısından bahsediliyordu. Başka biri cevap verdi. Hayır, öğleden sonra. İki kelime. Hayır, sonra. Tam olarak dört yıl önce kaydedilen sesle aynı tonlama, aynı vurgulama. Ses analiz sistemi yüzde doksan dokuz eşleşme gösterdi. Bu oran pratik olarak kesinlik demekti. Artık şüphe kalmamıştı. Ebu Süleyman o çiftlikteydi. Dört yıllık hayalet avı son aşamasına gelmişti. Operasyon planlaması başladı. Farklı seçenekler masaya yatırıldı. Kara operasyonu düşünüldü ama riskler çok yüksekti. Bölge DEAŞ kalıntılarının kontrolündeydi. Yollar mayınlıydı, pusu riski vardı. Ayrıca hedefin mutlaka kaçış planı vardı. Bu tür üst düzey teröristler her zaman tünel ya da gizli geçit hazırlardı. Kara operasyonu dakikalar sürerdi, bu sürede hedef kaybolabilirdi. SİHA operasyonu en mantıklı seçenekti. Akıncı tipi taarruz insansız hava araçları bu görev için idealdi. yirmi dört bin feet irtifadan uzun süre bekleme kapasiteleri vardı. Hassas güdümlü mühimmat taşıyabiliyorlardı. Hedefi terk etmeden vurmak mümkündü. Operasyon komutu Aralık ayının ilk haftasında verildi. Cumhurbaşkanlığı onayı alındı. Genelkurmay koordinasyonu sağlandı. İki akıncı Türkiye'deki üslerinden havalandı. Akıncılar gece yarısı kalktı. Hedef bölgeye ulaşmaları dört saat sürdü. Güzergah dikkatle planlanmıştı. Yabancı radarlardan kaçınılıyordu. Rus hava savunma sistemlerinin kapsama alanı dışında kalınıyordu. Çiftliğin üzerinde on iki bin metre yükseklikte pozisyon aldılar. Bu irtifadan yerden görülmeleri imkansızdı. Motor sesleri duyulmazdı. Sadece elektrooptik ve termal kameralar hedefe odaklanmıştı.
Gözlem yirmi dört saat sürdü. Çiftlikteki hareketler dakika dakika kaydedildi. Toplamda yedi kişi tespit edildi. Altısı silahlı koruma gibi görünüyordu. Düzenli devriye yapıyorlardı, nöbet değişikliği sistemleri vardı. Birisi ise hiç dışarı çıkmıyordu. Sadece bir kez pencerede silüeti görüldü. Geri kalan zamanda bodrum katında kaldığı tahmin ediliyordu. Bu davranış yüksek değerli hedeflerin tipik profiliydi. İkinci günün sabahı kritik an geldi. Saat on üç kırk beşte çiftliğe bir araç yaklaştı. Beyaz bir kamyonet, plakaları çamurla kapatılmıştı. İçinden iki kişi indi, ellerinde dosyalar ve bir dizüstü bilgisayar vardı. Ziyaretçiler içeri alındı. Birkaç dakika sonra o ana kadar görünmeyen yedinci kişi kapıda belirdi. Ziyaretçileri karşıladı, el sıkıştı. Akıncı'nın yüksek çözünürlüklü kamerası yüzü yakaladı. Görüntü anında şifreli hat üzerinden Ankara'ya iletildi. Yüz tanıma sistemine yüklendi. Veri tabanında Muhammed Halid el-Ravi'nin bilinen fotoğraflarıyla karşılaştırıldı. Sonuç saniyeler içinde geldi. yüzde doksan altı eşleşme. Dört yıllık beklemenin sonu gelmişti. Hayalet artık görünürdü. Operasyon emri verildi. Saat on dört sıfır yedi. Akıncı'nın kanatlarının altında iki adet mikro akıllı mühimmat Li hazırdı. Mamle hassas güdümlü bir mühimmattı. Lazer işaretlemesiyle santimetre hassasiyetinde hedefe ulaşabiliyordu. Hedef, çiftliğin ana binası. Ziyaretçiler hala içerideydi. Tüm yüksek değerli hedefler bir arada bulunuyordu. Böyle fırsat nadiren çıkardı. İlk mühimmat on dört sıfır sekizde bırakıldı. Akıncı'nın operatörü Türkiye'deki yer kontrol istasyonunda lazer işaretleyiciyi kilitledi. Mamle süzülerek hedefe yaklaştı. yirmi üç saniye sonra çiftliğin çatısını deldi. Patlama çiftliğin doğu kanadını tamamen yıktı. Alev topu gökyüzüne yükseldi. Duvarlar dışa doğru savruldu. Bodrum katı çöktü. İkinci mühimmat kaçış yolunu kesmek için arka kapıya yönlendirildi. Bazı korumalar dışarı çıkmaya çalışıyordu. Şok haldeydiler, ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardı. İkinci patlama on dört on birde gerçekleşti. Toz dumanı dağıldığında çiftlik harabeye dönmüştü. Termal kameralar canlı ısı imzası göstermiyordu. Operasyon dört dakika sürmüştü. Ama teşkilat emin olmak istiyordu. Sadece görüntülere güvenmek yetmezdi. Fiziksel doğrulama gerekiyordu. Genetik kanıt şarttı. Müttefik kara kuvvetleri bölgeye intikal etti. Operasyondan altı saat sonra enkazda arama başladı. Ekip dikkatli çalıştı, bölge hala tehlikeliydi. El yapımı patlayıcı riski vardı. Bulunan cesetlerden genetik örnekler alındı. yedi ceset tespit edildi. Hepsi patlamanın etkisiyle ağır hasar görmüştü. Ama D N A analizi için yeterli materyal elde edildi. Örnekler Türkiye'ye gönderildi. Adli Tıp Laboratuvarı acil protokolle çalıştı. Sonuçlar iki hafta sonra geldi.
Yedi ceset arasında biri Muhammed Halid el-Ravi'ye yani Ebu Süleyman'a aitti. Veri tabanındaki genetik profille yüzde yüz eşleşme. Dört yıllık hayalet dosyası kapanmıştı. Mühendis lakaplı terörist artık tarihin karanlık sayfalarına gömülmüştü. Operasyonun detayları hiçbir zaman kamuoyuyla paylaşılmadı. Türk yetkilileri sadece DEAŞ'a yönelik başarılı bir operasyon açıklaması yaptı. Hedefin kimliği, lokasyonu, kullanılan yöntemler gizli kaldı. Ama istihbarat camiasında bu operasyon ses analizinin gücünü gösteren bir vaka çalışması olarak anılacaktı. yirmi üç saniyelik bozuk bir kayıttan dört yıl içinde hedefe ulaşmak olağanüstü bir başarıydı. Yüzbaşı Kemal operasyondan bir hafta sonra emekli oldu. on sekiz yıllık kariyerinin son ve en önemli görevini tamamlamıştı. beş yıl süren kişisel mücadelesi son bulmuştu. Teğmen Ahmet'in intikamı sessizce alınmıştı. Emeklilik töreninde Kemal kısa bir konuşma yaptı. Teknoloji sadece bir araçtır dedi. Asıl güç sabır ve kararlılıktır. Dört yıl bekledik, doğru anı bekledik. Acele etseydik başarısız olurduk. Ses biyometrisi teknolojisi gelişmeye devam ediyor, artık yirmi saniyeden bile kısa kayıtlardan kimlik tespiti yapılabiliyor. Yapay zeka algoritmaları her geçen gün daha hassas hale geliyor, gürültülü ortamlardan bile temiz ses çıkarılabiliyor, teröristler için saklanacak yer giderek azalıyor, bir propaganda videosu, bir telefon görüşmesi hatta sadece birkaç kelime bile onları ele verebiliyor, teknoloji artık sadece görüntülerle değil, seslerle de avlıyor. Ebu Süleyman dört yıl boyunca görünmez kaldığını düşündü. Yüzünü gizledi, yerini sürekli değiştirdi, dijital ayak izi bırakmadı. Bütün kurallara uydu, bütün protokolleri izledi. Ama sesini değiştiremedi. Ses telleri onu ele verdi. Gırtlağının şekli, nefes ritmi, konuşma tarzı matematiksel modele dönüştü. Bu model onu dünyanın neresine saklansa bulabilirdi. Çölün ortasındaki o terk edilmiş çiftlik şimdi sadece bir enkaz. Kum fırtınaları yavaş yavaş izleri siliyor, birkaç yıl içinde hiçbir şey kalmayacak. Ama Ankara'daki bir bilgisayarda kapatılan dosya istihbarat tarihine geçti. Kod adı Hayalet Operasyonu. Bir ses kaydı, yirmi üç saniye, dört yıl sabır ve yirmi üç dakikada son. Teşkilatın sessiz zaferi böyle yazıldı. Karanlıkta, gizlice, iz bırakmadan, tıpkı her zaman olduğu gibi.